Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere W P S bağlantısı hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Yani e, kablo olmadan, kablosuz olarak şifre girmeden nasıl bir e, bağlantı sağlayabilirim modemime, bunu anlatacağım. E, bazı bazen oluyor, başımıza geliyor birçoğumuzun. İşte modem resetleniyor, kendini sıfırlamanız gerekiyor. Kablo veya yeni modem alıyorsunuz, içinden kablo çıkmıyor. Şifre girmeyle uğraşmadan kablosuz olarak kolay bir şekilde bağlanmayı göstereceğim sizlere bu videoda. Bunun için telefonunuzda kablosuz kısmı menüsüne giriyorsunuz, yani Wi-Fi menüsüne. Ee, ben kendi telefonumdan örnek isterdiğim için buradaki üç noktaya basıyorum. Bazı telefonlarda alt tarafta oluyor. Bazı telefonlarda farklı yerlerde olabiliyor. Wi-Fi ayarları kısmına giriyorum ben. Bu, burada ben de gördüğünüz gibi W P S bağlantısı yazan bir alan var. Birçoğunuzda da bu şekildedir ama bazı telefonlarda dediğim gibi W P S olarak da ayrı bir menü olabilir. W P S bağlantısına tıklayıp buradan basacağım başlatmak için. Öncesinde sizlere modemi göstereyim. W P S tuşuna bastığımızda neler oluyor onu görelim. Ben de şu anda Türk Telekom'un zyxel modemi mevcut. Bu üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın W P S tuşu ışığı yanmıyor. Hemen modemin sağ tarafında W P S tuşumuz var. W P S tuşuna basıyoruz öncelikle. Birkaç saniye bastığımızda gördüğünüz gibi W P S aktif hale geldi. Hemen geliyoruz bu menüye. W P S bağlantısına bastığımız zaman bakın ben daha önce bağlandığım için hemen gördü ve bağlandı. Birçok bazılarınızda bu biraz geç olsa bile bağlantı sağlayacaktır. Kendi telefonunuzdan W P S'e bastığınızda ve modemde W P S tuşu açtığınızda otomatik olarak bağlanıyor. Gördüğünüz gibi ne şifre girdim ne de bir şey. Kolay bir şekilde bağlantı sağladım. Daha sonrasında da tarayıcıya giriyorsunuz. Tarayıcıya girdikten sonra üst tarafa modemin I P'si neyse yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir de olabilir. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir de olabilir. İkisi hangisi ise eğer bunu modemin alt tarafında da yazar, kutusunda da yazar, kullanma kılavuzunda da yazar. Buradan girerek kurulum yapabilirsiniz. Yani şu anda görmüş olduğunuz benim kurmuş olduğum modem Türk Telekom'a ait. Bu eğer Türk Telekom kullanıyorsanız zaten otomatik olarak kendi kurmaktadır. Ama kablosuz ayarlarını yapmak için dediğim gibi oradan da giriş bu şekilde W P S bağlantısıyla giriş sağlayabilirsiniz. Sizlere e, kablosuz bağlantıyı kolay bir şekilde yapabileceğiniz, nasıl yapabilirsiniz diye bir video çektim. Umarım başarılı olmuştur. E, eğer videomu izlediyseniz beğenmenizi ve sayfamı takip etmenizi rica ediyorum.